Evet, bugün yine bir mum deneyi yapacağız. Malzemeler: bir çakmak, bir bardak, bir tabak dolusu su ve bir mum. Sizin suyu renklendirmenize gerek yok. Biz daha iyi görünsün diye renklendirdik. Önce mumu yakıyoruz. Ve bardakla kapatınca biliyorsunuz ki mum söner. Mum sönünce su da bardağa doluyor. Görüyorsunuz, yavaş yavaş dolmaya başladı.
Evet, burada ne oldu Tuna? Yanma sonucunda
Yanma sonunda oksijen azaldı ve su bardağı doldu.
Evet, hava azaldı. Havanın basıncı azaldığı için de su ne yaptı? Bardakta yükseldi, öyle değil mi?
Evet.
Evet. Tekrar bardağı kaldırdığımızda artık her tarafta hava olduğu için su eski seviyesine geldi.